Merhaba arkadaşlar, şimdi Emre abimle Doors oynuyoruz. Ee, Emre abi
Meşalenin yanına otur.
meşalenin yanına. Tamam abi.
Buraya buraya gel.
Ama Emre abinin dediklerini yapıyorum.
Nasıl?
İyiyim.
Kafa sallama sen. Ben sallayacağım. Beni izle.
Hı?
Beni takip et.
Tamam abi.
Ona bak. Bakma bakma, vazgeçtim lan ben.
Canım çok az.
Bir mi? Bir mi canın? Tamam, iki. Canın iki. Dolaba girme ulan. Işınlandım. Aa, yara bandı. Ben aldım. Ben senin ilerinden gelmem lazım. Gel. Bu beyaz kapıya benimle girme.
Arkadaşlar. Şimdi sanırım Rush beni yiyecek.
Bir bok çıkmadı. Ay. Saklan. Birbirimize bakalım. Çık yataktan.
Ben Rush'ı gördüm.
Yataktan çık. Hadi gel. Sen Onur, sen olduğun yerde dur. Olduğun yerde dur. Hareket etme. Oy, bedava çakmak.
Çakma. Benim sadece maymuncuğum var.
Oy. Hadi gel gidiyoruz.
Tamam abi.
Oradan değil, buradan. Gel. Adam ol böyle.
Sağ ol abi.
Olduğun yerde dur. Hani benden ileri gitmek yoktu ha? Ve beni bekleyeceksen ben durursam. O olduğun yerde dur.
Abi
Hı, ne var?
sana bir şey söyleyeceğim.
Gel gidiyoruz.
Senin aldığın paralar bana geliyor mu?
Bekle bekle lan bekle.
Korktum.
Öf, benim çakmağım gel hadi var hadi gel gidiyoruz. Öf, çakmak ne ya? Yönleri söylerim. Düz git.
Açtım kapıyı, görüyorsun artık. O paralar benim. Artık haç alacak kadar param var.
Kaç?
beş yüz kırk.
beş yüz kırk. Bir para daha lazım, on.
Neden? beş yüz. Parası beş yüz. Olduğun yerde dur. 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 Yürü. Sus. Dur. Yürü. Beni bekle. Önden gitme. Çok az kural. Eğil, yürü. Ben de. Ayağa kalk. Yürü. Dolaba gir. Çık.
Herkese bay bay. Ama altıncı dakikaya kadar.
Ya gel, ben gidiyorum. Ben gidiyorum ya. Gelmezsen gel.
Donmuştum.
İn. Yap.
Herkese bay bay arkadaşlar. Diğerki de diğerki videoyla devam.